3 Eylül 1921, Savaşın 12. günü. Gece saat 02'de Fevzi Paşa, Mustafa Kemal Paşa'yı telefonla aradığında Halide Onbaşı da karargahtaydı.
Mustafa Kemal konuşuyor. Siz misiniz Paşa Hazretleri? Ne? Vaziyet lehimize mi dediniz? Doğru anladım mı? Haymana hemen hemen işgal edilmiştir. Ne? Yunanlılar kuvvetlerinin sonuna gelmiş, ricat mı edecekler?
Çaldağ mıntıkasının kumandası Albay Deli Halit'e verilmişti. Deli lakabı ona gereksiz cesaretinden ötürü verilmişti. Albay Halit'in iki tabancası vardı. Birinin adı Namussuz, diğerinin adı Namusluydu. Namussuz isimli tabancasıyla düşmandan kaçanlara ateş ediyordu. Namuslu isimli tabancasıyla ise düşmana doğru ateş ediyordu. Deli Halit Çaldağ çarpışmalarında namussuzu hiç kullanmadı.
Haymana ve Çaldağ bölgesinde mümkün olan bütün kuvvetler toplanıyor, bu arada süvariler düşman gerilerine akın yapmakla görevlendiriliyordu. Bunlar savunmayı sağlamlaştırmak ve düşmanın ikmal yollarını vurarak onları zayıf düşürmek için yapılan hamlelerdi. Haymana tarafında bir süre topçuların salvosu gözlendi. Ancak gözetlemeciler Yunan mevzilerindeki tahkimat çalışmalarını tespit edince iş anlaşıldı. Yunan topçusu dikkatleri üzerine çekerek saldırı öncesi hazırlık izlenimi yaratıyordu. Zira Yunan askerleri siper kazıyordu.
Oysa Yunan ordusunun haritadaki konuşuna bakıldığında Ankara hiç de uzak değildi. Kuzey kanattaki tümen birkaç kilometre daha ilerlese Polatlı'ya girecekti. Haymana'nın güneyindeki tümen 2 kilometre daha kazanırsa Ankara kapısı aralanacaktı.
Bu sırada Yunan başkomutanı ise moralini kaybetmiş, çadırına kapanmıştı. Efsanevi Gordion düğümünü kesen Büyük İskender gibi cepheye gelmiş, bir başka efsanevi savaşın ünlü ismi Aşil gibi küskünlük içine düşmüştü. Kastamonu'da yayınlanan Açık Söz gazetesi başyazarı İsmail Habib, Kral Hasta Olmuş başlıklı makalesinde Yunan kralı ordusu iyi olunca sahnede, ordusu fena bir vaziyette olunca yastadır. Yunanlar Haymana Ovası'nda 7 gündür Türk cephesini yarmak için çırpınıyor. Yunan ordusu gerilemek imkansız, durmak mümkün olmadığı için ilerlemeye uğraşıyor. Fakat o zaman da ölümün tırpanı var ifadesini kullanıyordu.
Daha düşman birinci hattının ele geçirilmesinden evvel Yunan ordusu kuvvetinin üçte birini zayi etti. Sonrası felaket getirebilirdi. Bu ilerleme niçin devam edecekti? Harekatın amacı Ankara'yı işgal etmek mi? Düşmanın ikmal depolarını tahrip etmek mi? Siyasi bir operasyon mu?
Yunan komutanlarının kafasındaki sorular giderek çoğalıyordu. Çünkü Ankara hayali giderek uzaklaşıyordu. İngiliz gazetelerinin Atina'dan aldığı telgraflara dayanarak yayınladığı haberlere göre Türk ordusunun tahmin edildiğinden çok kuvvetli olduğu, Türk ordusunu yerinden oynatabilmenin pek büyük fedakarlıklarla mümkün olacağı düşünülüyordu.